Awatuufu kibitera kuyamba munaimwe agwire tuli kuyamba iwe oli kuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. كان مقداره ألف سنة مما تعدون.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وكل شيء أحصيناه في
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
İnşallah hayırseverlerimiz bu böyle.
Tamam, alın. Avrupa Yetim Eli olarak ikinci e, yetim ve mağdur çocukları giyindirme projemiz devam ediyor, veriliyor. Uganda'da ağırlıklı bu çocukların annesi babasından ayrı, ya yetimdir ya
Tell them to move their clothes and shout and jump. Imwe mutole mutole mwatula kavera. Yanguwa. Fast, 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 fast. Yanguwa, speed, speed ani asoka.
Güzel, hepsi yeni.
Yapılır, yapılırsa
Sende varsa verelim, yaptıralım. Para varsa verelim, yaptıralım. Değil mi Yılmaz abi? Hafızlık hem de şey için de
Şey yani hem hafızlık için yapılır değil.
Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Uganda'nın Nawansaso bölgesindeyiz. Niye bu bölgedeyiz? Bu bölge gerçekten gayretli bir Müslüman köyüdür. Burada arkamızda gördüğünüz mescit, o yeni mescit ve burası da eski mescitleridir. Niye bunları size gösterdik? O yeni mescidi burada bulunan, bu Navasanso bölgesinden bulunan Müslümanlar yurt dışındaki bulunan akrabalarından paraları, yardımları toplayarak bu yeni mescidi inşa ettiler. Eski mescidi de okul haline getirmişler ki az önce görüntülerde gördük ki okul demeye de bin şahit lazım. Sırası yok, tahtası yok, duvarı yıkık, üst tarafı zaten e, rüzgar, yağmur hepsi içeri girecek bilecek şekildedir. Ama kendi gayretleriyle bu okulu oluşturmuşlar. yüz yirmi tane öğrenci bu okulda eğitim görüyor. Birincisi bu görülen eğitim fenni eğitimlerdir. İkincisi de hafızlık e, Eğitimidir. Biz de Avrupa Yetim Eli olarak hayırseverlerimizin gönderdikleri hayrı biz aracı olduk. Burada hem giyindirme hem de burada bulunan öğrencilere Kur'an-ı Kerim ve Elifba e, yardımımız oldu. Bir de en önemlisi e, aylar önce buranın bizden ranza talebi vardı. Hayırseverlerimiz buna da duyarsız kalmadılar ve bu ranzaları ranza, nevresim, yatak, sünger, e, yastık şeklinde biz e, okul idaresine teslim ettik. Görüntüleri zaten sizlerle paylaştık. Yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Çünkü gönderilen ranzalar otuz kırk tanedir. Fakat yerde süngerler var. Sonuçta bu çocuklar e, oraya tam yerleşemiyor. Yeni ranzalara, kırtasiye malzemelerine, Kur'an-ı Kerimlere, ayakkabılara, elbiselere, yani buraya her türlü ihtiyaç vardır. Tabii insanların gıda yardımına, dediğimiz gibi su kuyusuna ve çeşitli ihtiyaçlarına sebep e, ihtiyaçları vardır. Buradan hayırseverlerimize biz şunu söylüyoruz. Gerçekten Afrika'da bir euronun bile çok kıymeti var. Niye? Bir Kur'an-ı Kerim, bir elifba, bir okul çantası, bir ayakkabı ve bir elbise göndermek, buraları gelip görmekle ancak insanlar mutmain olabilir. İnsanlar bu tabloyu gördükten sonra ne kadar kıymetli olduğunu anlarlar.